Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün temizliğe başladık. Havada serin. Yuvayı temizleyeceğiz. Follukları şöyle bir çıkardık. Tabii şu ağaçlar var ama onlarda yavrular var. Onlar da yavru olmayanları çıkaracağız. Diğerleri duracak. Yo, çünkü çok pislendi. üç aydır, iki aydır böyle. Tek de bir miskimiz vardı. Onu da saldık. Diğer yavruları uçurdum. Taklaya düşenleri. Bu da teke aldığımız miskimiz. Bunu da şimdi aşağı alacağım. Çünkü yağmur gelebilir. O yüzden şöyle iki tane çıkartayım. Hem bir inişine bakalım. Birkaç video çekmiştim. Gel şöyle üç beş tane alayım. Gel gel. Gel. Tamam. Evet, kırk dakikayı devirdi. Sefere de başladı. Geçen videoda da söyledim. Ufak ufak seferlere de başladı arkadaşlar. Şöyle çekeyim inişini. Daha tabi zamanı var. Bir yirmi beş gün, bir ay daha var. Altını doldurması gerekiyor. Yoruldum ya. Bugün işimiz uzun. Saat kaç? Şu an sekiz. Hah, geldi. Aferin kızım.
Ben de amcamın dedi işte dedi şey dedi.
Bazen böyle açılıyor. Açıldığı zaman telefonu durduruyorum arkadaşlar ki boşa izlemeyin. Canınız sıkılmasın. Geliyor ağacın arkasından. Aferin kızım. Aferin kızım, doldur. Hadi bir daha. Evet, tekrar şöyle bir U çizdi. Geldi. Bir daha. Yuva temizleme işi zor arkadaşlar. Bir de bir tane ufak fındık faresi de adanmış. Demin yuvayı kapağını açtım. Aradan kaçtı. Nereden girdi bilmiyorum. Bir de onu bulacağım tabii. Evet, geliyor. Aferin kızım benim. Aferin kızım benim. Hadi kızım. Benden mi korkuyor acaba? Şöyle geçeyim.
Şuradan. Evet, şuradan alayım. Uçum kümesindekileri uçurduk. Biraz yem ettim. Karnı da aç. Gel. Evet, geldi. Hadi kızım. Yapıştır. Henüz kendine bir yer yapamadı arkadaşlar. Yavaş yavaş yapacak inşallah. Gel. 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 Bak şimdi oradan da alacak. Evet, daldı. Geldi. Geldi. Hadi kızım. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin. Aferin. İyice dolduruyor. Aferin. Geldi. Aferin sana, tekledi. Yapacak yapacak da biraz zaman var. O tekte bir perçemli bozum var arkadaşlar. O da aynı şekilde. Bunun gibi. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Dediğim gibi kırk kırk beş dakikadır uçuyor arkadaşlar. Tabii yoruldu da. Benim gibi o da. Hadi kızım bir daha. Geldi. Bazen açılıyor. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Tam da atmaca havası. Biraz sıkıntılı ama iki saattir uçurduğumuz için şu ana kadar bir sıkıntı yok çok şükür. Gerçi tabancamız cebimizde ama şöyle hedefe doğru bir yaklaştırayım şunları. Tam da arkamda. Hiç pırıltıya gelemiyor. Anası kırıktı. Anası da böyleydi bunun. Gel hadi size çıkın. Heh, geldi. Şöyle soteden çekeyim yuvanın arkasından. Evet. Arkadan geliyor. İyice kıstı. Bakalım.
Aslında bir yağmur yağsa müsaade edeceğim ıslanmalarına da şöyle bir temizlensinler. Aferin kızım. Ay senin Arap diye ben ya. Arkadaşlar dişili erkekli Arap isteyen olursa bir çift vereceğim bak bunları. Konya Arabı. Hakkını veren olursa alabilir. Damızlık olarak tutabilir kümesinde. Aferin. Aferin benim kızıma. üç dört. Damızlık olarak tutabilir. on numara kuş arkadaşlar. Evet. Dişi de bu. Aferin kızım benim. Yapıştır, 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 yapıştır. Bu aralar atabilir. Yoruldu da. Taban taklalı bir kuşumuz arkadaşlar bu. Taban taklalı olacak inşallah. Sezimiz öyle. Evet geliyor. Kıstı. Bir. Evet. Bir de şu kızgınlığını bir atsa. Kızmış da. Tabii ister istemez oyunda yansıyor. Aferin kızım. Aferin sana. Yapıştır. Aferin kızım. Atacak. Ters takla vurdu. Hadi kızım. Bir, iki, üç, üç. Evet. Üç taklayla indi arkadaşlar. Aferin. Biz de artık yuvayı temizlemeye devam edelim arkadaşlar. Bunlar koyun gibi geze dursunlar. Şu yemimizi kapatalım. Akşama doğru da bir tane daha tekteki bozumuz var arkadaşlar. Onu uçuracağız. Niye kapanmıyor ya? Onu da uçuracağız. Onun da videosunu çekeriz. Allah Allah.
Nimete de ayağımıza basıyoruz ama kapanmıyor. Tolukları görüyorsunuz arkadaşlar. Leş gibi. Tabi bazılarını da yerlerini değiştireceğiz. Şarjı matkabı daha getirdik. İşimiz uzun yani anlayacağınız. Şöyle yavrularımı da göstereyim. Maşallah maşallah. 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 Burada var iki tane. Maşallah benim aslanlarıma. Evet, dediğim gibi arkadaşlar buraları temizlemiyoruz. Kalacak. Evet arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.